Arkadaşlar merhaba. İngiltere'den herkese kucak dolusu sevgi ve selamlar. Ee, sizlere İngiltere'nin geleneksel yemeklerinden birisi olan Fish and Chips'i tanıtmak için bugün evden çıktık. Çocuklar okulda. Şimdi arkadaşlar e, İngiltere'de tarihi geleneği olan, gelenekselleşmiş bir lezzet olan Fish and Chips'i kısaca sizlere e, tanıtayım. Daha sonra bir arkadaşımın e, shop'unda bizatihi nasıl pişirildiğini, nasıl servis edildiğini, hangi tür balıkların pişirildiğini, hangi soslarla süslendiğini, lezzetlendirildiğini de sizlerle paylaşacağız. Fish and Chips İngiltere'ye bin sekiz yüz altmışlı yıllarda geldiği, İngiltere'de bin sekiz yüz altmışlı yıllardan itibaren e, Fish and Chips adıyla tüketilmeye başladığı e, tarih, e, tarihi kitaplarda anlatılıyor. E, Dünya Savaşı sırasında özellikle Fish and Chips'in çok rağbet gördüğü, o yıllarda otuz kırk bin e, şubeye ulaştığı bütün İngiltere genelinde anlatılıyor. Dünya Savaşı sırasında hükümet tarafından karneye tabi tutulmadan, herhangi bir e, eksikliği e, hissettirilmeden halka temini konusunda hükümet tarafından garanti verilmiş bir yiyecek. Özellikle belki de o dönemlerde halk arasında çok yaygınlaşmasının sebeplerinden birisi de Dünya Savaşı sırasında halkın kolaylıkla ulaşabileceği bir yiyecek haline dönüşmesi. Şu anda İngiltere genelinde yaklaşık on on iki bin kadar shop var. Ee, balıklar bizim Türkiye'deki balık hazırlama ve soslanma ve pişirilme tarzından farklı bir şekilde hazırlanıyor. Gerçekten lezzetli, denenebilir. Ee, konuyla alakalı daha güzel bilgiler vermeye çalışacağız. İşin ehlinden ve uzmanından, bu mesleği yapmaktan, bu işi yapmaktan memnun musun? Severek mi yapıyorsun?
Tabii tabii tabii, mükemmel, mükemmel. Gerçekten çok rahat, çok güzel. Ee, işi tam yerinde öğrenebilmek için National Fish Federation'ın eğitimini almak şart. Öyle bir param var, gideyim bir dükkana gireyim, hemen başlayayım. Yok, öyle olmuyor çünkü e, gerçek hayatı gerçek yerinden, yani bir yüz altmış yıllık bir e, geçmişi var bu işin.
Tabii, tabii.
E, bu işi işleri işi yapanlardan öğreneceksin önce. Ondan sonra işte bulunduğun bölgede e, müşterine göre, çünkü daha önce buranın sahibi başka yerde çalışırken yaptığı batter daha kalındı. E, buraya gelmiş daha da incelmiş. Bölgeden bölgede de değişiyor. Deniyoruz, halen deniyoruz. Yeni bir batter'ımız geldi. Özel, özel.
Memnun musun bu işi yapmaktan?
Tabii tabii tabii. Mükemmel, mükemmel.
Para kazanıyor musun? Onu bana söyle.
Aynen aynen aynen. Yeah. Aynen. Yoksa, yoksa gülmezdim.
<laughs> Güzel. <laughs> Çok güzel, çok güzel.
Yoksa gülmezdim.
Genelde müşterileriniz genç mi, yaşlı mı, kadın mı?
Yok, genel genel olarak hep yaşlılar. Geneli geneli hep yaşlılar genelde gelenler.
<laughs>
Yani genç gençlerimiz de var. İşte sosisler olsun, burgerler olsun. Genelde onların eee, şeyini ilgisini çeken onlar oluyor. Eee, ama yüzde seksen olarak diyebilirim ki yaşlılar.
Kaç derecede pişiriyorsunuz balığı?
yüz seksen beş derecede.
yüz seksen beş derecede.
yüz seksen beş derecede.
Çok güzel.
Ee, yağın ne kadar fazla veya az olduğuna bağlı. Azaldığı zaman derece düşüyor. Hafta sonuna geldiği zaman üç derece, dört dereceler çıkar.
Tabii bu Amerikan stili chipsten farklı, ince değil. Fish and Chips'in chipsi biraz daha kalın ve çok daha farklı bir lezzeti var.
Yok, yok. Onunkisi biraz daha kalın. Ha. Kalın. Aynen öyle. Ya ya on yedi ya da yirmi dörtlük millik bir şeyde yapılıyor. Makinede bunlar kesiliyor.
Aha.
Ee, o şeye tercihe bağlı.
Aha.
Tercihe bağlı o biraz. İsterseniz daha ince, isterseniz daha şey. Ama gene de tabii dediğim, dediğimiz gibi gene de e, şeye bağlı.
Come inside, your food is ready.
E, müşterilerin isteğine bağlı. Survey yapıyoruz, soruyoruz. Nasıl istiyorsunuz? E, denemeleri yaptığımızda onlara şey yapıyoruz. Onlara e, onlara gösteriyoruz, onlara tattırıyoruz.
Çok güzel.
Eğer ki yaptığımız survey'den geçerse o zaman durmak yok, yola devam.
Harika. Müşteri memnuniyetini yakalayabilmek için sürekli gayret içerisindesiniz.
Tabii tabii. Aynen, aynen, her zaman, her zaman.
Dükkan pırıl pırıl.
Evet.
Gerçekten şıkır şıkır bir dükkan. Tebrik ediyoruz.
Her akşam, her akşam temizlenir bu. Her akşam yıkanır.
Hı hı.
Ana balık yeri olduğu için.
Hı hı.
Ve her, her zaman da bu e, balığın transfer edilir bu tarafa. Her, her, bu her sabah, her sabah taze tazeyle başlanır.
Sürekli değiştiriyorsunuz, temizliyorsunuz.
Her sabah.
Harika, harika. Orada hemen şeyler görüyorum ben.
Yağdan zaten, yağdan zaten belli olur.
Hı hı.
Bir yerden yemek yediğinizde yağdan belli olur. Eğer ki yağ beyazsa belli zaten temiz olduğu. Ama kara, böyle kahverengi ise o zaten o yağın değişmediği anlamına gelir.
Temizdir. Evet. Evet. Orada turşular görüyorum. Pickled egg, pickled gherkin ve pickled onion görüyorum.
Evet.
Ve burada da soslar görüyorum. Bunları da balıkla beraber tüketiyorlar, değil mi?
Balıkla beraber tüketilir. Aynen öyle.
Evet, evet.
Aha.
En çok peki balığın birlikte tüketildiği e, sos sanırım salt vinegar.
Salt vinegar ve tartar sos.
Aslı odur.
Aynen.
Ve tartar sos.
Tartar sos. Aha.
Harika, harika. Harika.
Codfellas.
Codfellas.
Aynen. Sadece diyebileceğim Codfellas. Gidebileceğiniz tek yer Codfellas.
Evet.
Canım arkadaşım Osman. Onu herkes Ozzy diyebiliyor. Bu bölgenin, Suffolk bölgesinin en muhteşem şefi. Ondan mutlaka tadın.
Teşekkürler.
Bu yeşil bezelye miydi?
O e, mushy peas, e, bezelye, lapa şeklinde hazırlanmış bir bezelye sosu.
Hı hı.
Diğeri kari sos. Hemen burada görmüş olduğunuz, bahsetmiş olduğumuz işte fish and chips usulü patates kalın ve lezzetli, gerçekten harika. Ee, yanı başında balıklarımızı görüyoruz. Farklı kesim şekilleri var. Ee, bu e, İnce kesim, bu biraz daha kalın kesim şeklinde geçiyor.
Hı hı, evet, iste- isteğe göre servis ediliyor.
Ee, isteğe göre servis yapılabiliyor, evet.
Evet, şu anda biz e, restoran, daha doğrusu e, fish and chips dük- dükkanlarında, e, mekanda yenilmediği için biz e, tanıdık dostlarımız olduğu için arka tarafta chipslerin üzerine e,
Bize özel. Vay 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 vay.
Getirmiyor mu?
sirke dökülebiliyor arkadaşlar.
Eyvallah başkanım.
Arzuya göre. Ben tercih etmiyorum.
Neyi? Salt vinegar'ı?
Evet. Aha.
Aa.
Yani tuz tamam da sirke. Aa.
Muhteşem bir bileşen. Muhteşem.
Neyse bir deneyeyim bari azıcık.
Başlangıçta benim de damağım alışamamıştı Türkiye'den ilk geldiğim
Hı hı.
Evet, gezdirme hep herkes öyledir.
zamanlarda. Fakat yadırgamıştım. Fakat daha sonra salt vinegar'la beraber bazen curry sos.
Hı.
Ama her zaman salt vinegar.
Bu curry sos. Bunun özü neydi?
Yani bildiğimiz curry powder.
Yani köri. Aha, köri.
Yani curry bildiğimiz.
Chinese, Chinese,
Aha.
Anladım, tamam.
Chinese curry powder.
Evet, biz şimdi tadalım arkadaşlar. Daha evvel başka mekanlardan da alıp yemiştik. Korona sürecinde e, evlere sipariş ancak olabiliyordu. Eve e, alıp da yediğimiz e, fish and chipsler de çok güzeldi. Onlardan da memnun kalmıştık. Ama böyle mekanda e, sıcak sıcak yiyince gerçekten çok daha e, güzel, çok daha lezzetli buldum. E, bu bezelye, bezelyeli e, sosu tercih e, etmem.
Şey yapacağım abi.
E, ama e, körili sos gayet güzel, gayet yakıştı. E, balık, kot balığı, kullanılan balık kot balığı.
Hı hı.
Patatesler de böyle e, sanki bizim anne patatesimiz e, gibi e, evde yaptığımız patateslere benziyor. Yani dışarıda böyle hazır patates e, cipsi yiyormuş gibi değilsiniz aslında. O yönüyle ben e, çok beğeniyorum, çok e, sev, seviyorum bu e, yiyeceği. E, ama özellikle burada da bu şekilde Codfellas'ta e, böyle sıcak sıcak yiyince de ayrıca buranın da e, farkını ve güzelliğini keşfetmiş olduk. E, arzu edenler e, ben linkini e, bırakırım ya da ismini yazarım açıklamalara. E, isterseniz sizler de gelip mekanda mekandan alıp yiyebilirsiniz. Şu anda çünkü mekanda yenilmiyor. E, ama sipariş verip yemeniz mümkün. Arkadaşlar bu balık tamamen kılçıksız olarak sunuluyor. Hiçbir şekilde kılçık yok. Löp, löp et yani. Ve kalın, çok ince de değil. E, gayet güzel, hoş.